Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bomba bir tarif yapacağız. Bardakta kedi dili bisküvi tatlısı. Hem pratik hem lezzetli, bir o kadar kolay tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle kedi dili bisküvilerimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Derin bir kaba sütümüzü alıyoruz. Kesmiş olduğumuz kedi dillerini ıslatıyoruz. Bardaklara koyuyoruz. Bunlar kenarda beklerken diğer taraftan muhallebimizi yapalım. Muhallebi için bir su bardağından biraz az şeker ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. iki buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Ocağı açmadan iyice karıştırıyorum. Ocağımızı açtık. Muhallebimizi pişirmeye başlıyoruz. Muhallebimiz kıvam almaya başladı. Şöyle göz göz kaynamaya başladı. Altını kapatıyorum. Muhallebimizi bardaklara alalım. Soğumuş olan muhallebilerimizin üzerine çikolata sosu döküyorum.
Üzerlerini beyaz çikolatayla süslüyorum. Kürdan yardımıyla bu şekilde şekil veriyorum. Bardakta kedi dili bisküvimiz artık yemeğe hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve sevdiklerinizle tarifi paylaşmayı unutmayınız. Başka tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.